Selam değerli dostlar, yeni günün kodu ile tekrar karşınızdayız. Kodumuz gamefi. İ harfi için iki kez eksi basılı tutarak harfi için bir nokta vuruyor ve bir eksi basılı yapıyoruz. M harfi için iki kez eksi basılı, E harfi için tek nokta, F harfi iki kez nokta, bir kez eksi ve bir kez nokta, İ harfi için iki nokta vuruyoruz. Evet, şifremiz çözüldü. Bonusumuz otomatik olarak hesabımıza geçti. Yeni günün kodu için kanala abone olun. Bizi izlemeyi unutmayın. Fikirlerinizi yoruma yazarak bizimle bölüşün. İzlediğiniz için teşekkür ederim.